DuptGame'den herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Cem.
Ben de Yiğit.
Ee, bugün adını bilmiyorum. Warmerise mı ne? Öyle bir şeydi arkadaşlar. Fazla bilmiyorum. Ee, bekle bekle beni bekle. Ama oyun yani çok sardı beni. Bassana şu F'ye. F'ye. Ha. Oyun bayağı sardı, şu lavuğu bir gitsin. Yani e, isterseniz yoruma bildirin, ben bunun linkini atarım size.
İsmini söyledin ya zaten.
Linkini atarım demiştim. Bir şey. Bak şimdi. Yani proluk işte, proluk başka bir şey arkadaşlar yani. Birazdan göreceğiniz proluğu. Yani yok böyle bir oynayış. Harbi diyorum bak. Ama adam bir adam göremiyorum ki ya. Korkuyorlar benden. Hepsi kaçıyor. Tabi Cem abileri geldi. Birazdan yanıma gelirler. Cem abi ne yapıyorsun? Ver elini ayağını öpeyim derler falan. Öyle işte. Ama ben yüz vermiyorum biliyor musun onlara? Sonra tepemize çıkıyorlar. <laughs> Tamam sustum. Bak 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 şimdi. Headshot.
Oo. Cem'den prolu.
<laughs>
Hemen bir araba yapmak lazım. Arada oyun.
Lan lan. Bu beni ezdi lan. Ya arabayı, bir arabayı bineyim arkadaşlar. Göreceğiniz yanlamayı. Yiğit azıcık da sen konuş ya.
Ne diyeyim oğlum ya.
Ne be?
Yakında Hunger Games videoları gelecek. İnşallah.
Evet arkadaşlar, yani biz Hunger Games videosu attık ama sadece deathmatch çektik. Ee, o yüzden şimdi evet arkadaşlar atmıyordu bayağı yani.
Fraps'ta bir hata oldu herhalde.
Şimdi başka bir program indirdik. Ee, onu da çekeceğiz. İnşallah hata olmaz bunda da, çünkü hani hata olursa atamayız. Ama inşallah olmaz. Yani bayağı Hunger Games videoları gelecek.
İnşallah.
İnşallah. Ama bayağı yani.
Abi şuna bir
Yanına binmeyeceğim. F'yi göremiyorum, baksana ya. Ne bileyim bindim.
kaç kaç gelmesin gelmesin.
O bizim adam aga, binsin.
Olsun gelmesin işte.
Yardım ederdi bize, bakın. Şimdi proluk bunu gerektiriyor yani. Arabada bile proyum bakın. Oo, pa, pa. Bunu bilerek yaptım biliyor musunuz? Yani size göstermek için.
Nasıl olur?
Aynen, nasıl ezik olunur örnek. <laughs> Bak böyle. <laughs> Bunu bilerek çarpmadım. <laughs>
Güzel videosun yani.
Yani. Oh shit man.
Cem bile var ya.
Ha, bak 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 velede bak, bize bindi.
<laughs>
Ha sık sık az daha sık.
Cem'den atla.
Lan lan bin, inmesin. Lan lan <laughs> İn. Gel gel gel, ağzına sıçtım.
Oo, Cem bir. Hadi Cem iki. Haydi. Yaparsın koçum. İki.
İşte proluk bunu gerektiriyor arkadaşlar.
Oo.
Biz yılların oyuncusuyuz.
Daha bugün başladık ama.
Aynen, bugün oyuna başladık. Yani Hikmet abi önerdi Game Army kanalı. Yani dost kanalımız. Bayağı da iyi bir adam. Abimiz. Şurada adam var mı? Yokmuş. Bak ana. Ya ben niye adam... Ya üf.
Oğlum sen neredesin?
<laughs> Ne yapıyor bu adam ya? Neyin peşindesin oğlum sen? Lan mouse hareket ettiremiyorum. Sniper'dayken. Baksana gitmiyor, çok ağır. <laughs>
Hadi. Oğlum dümdüz gidiyor abi.
Arabayı bak. <laughs> Şimdi nasıl ezik olunur onu gösterdim.
Hadi bu.
Lan ölsene.
İleri geri yapıyor.
<laughs> Lan oyun bitti oyun.
Bunu özellikle atacağım.
Lan ölsene. Oyun bilin yani gördüğünüz gibi eğlenceli bir oyun yani. Web tabanlı oyun. Hani web tabanlı olmasına rağmen aynen online.
Online oynanabiliyor. Wow.
Web tabanlı <laughs> adam bildiğin balıklama atladı. <laughs> Yere atlamak için zıplayarak atladı ya. <laughs> Yok böyle fail.
Hayır.
Fail. O o o o. Ee, yani dediğim gibi arkadaşlar web tabanlı olmasına rağmen çok güzel bir oyun. Yani çok sarıyor oyun. Valla ben sevdim oyunu, bayağı sevdim. Sizin de seveceğinizi umut ediyorum. Umut niye <laughs> umut ediyorum ben? Severseniz sevin, bana ne. Şimdi nasıl yanlanır onu göstereceğim. Gördüğünüz üzere araba amına koyayım. <laughs> Askeri araba. Bu tuttu. Çimenlerde yanlamadı.
Oo.
<laughs>
<laughs> Güzel gidiyordum beni. Oo.
Tara tara az daha tara. <laughs> Ama oyunda çok hack de var arkadaşlar. Adam sniper'la tarıyor ya bildiğin. Ama onu bilmiyorum. Beni taramışlardı oyunu. İlk oynamadan önce şunu. Şunu. Öldürecek.
Gel.
Oha. <laughs> Tebrik ederim. Ben şimdi o malı bir güzel becereceğim orada.
Dört olsun. Neyse, kim kazanırsa kapatırız biraz.
Lan adam nerede? Ben adam adamla ilgileniyorum. Bak bak. <laughs>
Sen Senden öğrenmişim. <laughs>
Oğlum ben onların abileriyim. Abileri. <laughs> Oyunda yani bazı adamları öldürünce bazen para çıkıyor. O paralarla da ya mermi dolduruyorsunuz ya da ışınlanabiliyorsunuz. Bakın bende sıfır tane var. Çünkü bakayım kaç adam öldürmüşüm ben. üç adam öldürmüşüm. üç kere de öldürmüşüm. İşte proyum.
Üç adam öldürmüşüm, üç kere de öldürmüşüm.
Ölmüşüm. Hmm. Ya nerede bunlar ya? Bak şimdi. Çat Allah be. <laughs> Kaçıyor. <laughs> Sıkıyorum hiç. <laughs> Anlamadı.
Hadi vur.
<laughs> Ben şuradan arabayı alayım.
Sen de onun üstüne bin.
Oğlum bana nereden sıkıyorlar?
Arkanda. Üstüne bin oğlum. Binince ne yapacaksın? Çarpılacaksın mı?
Ee, oğlum yanlayacağız be ya. Bak. Lan lan dur lan. <laughs> Baya baya kayıyor yerler. Şey yapmışlar. Aa alısa. Çimde kaymıyor. <laughs> Dur şeyde kayıyor, yerde kayıyor bildiğiniz taşta. Çim. Aman koyayım. Da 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 da. İsterseniz korku haritası da çekebiliriz arkadaşlar. Yorumlarda bildirin yeter bize. Yani istediğimiz serileri, yani ne bir tane vlog çekin deyin. Vlog çekeriz. Ee, araba <laughs> arabayı tarıyorlar. <laughs> Yani bir seri deyin yani, önerin bize, beğenirsek yaparız arkadaşlar. Her şey sizin için. Ve de yani abone olmayı, yorum atmayı, beğenmeyi asla unutmuyoruz. Yiğit bir tane de sen de be. Nerede bu?
Yok boş ver.
Yo yo. Yo, aa bak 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 izle. <laughs>
Hadi.
Lan bir dur.
<laughs>
<laughs> Salak.
Aa sen de bin, sen de bin yanına, sen de bin vur.
Lan nerede bu? <laughs>
Hadi in in çabuk çabuk.
Salak harbi diyor. <laughs> Oyun bayağı iyi, iyi yani, eğlenceli yani gördüğünüz üzere. Lan bu niye bitmedi bu bölüm anlamadım. Biz de yeniyoruz ha, hep benim sayemde. Bak <laughs> oğlum ben tek mi kaldım lan? Yok. <laughs> Bizim adam hiç görünmüyor. <laughs>
Çünkü hep adam.
Bak bak. Lan dönmüyor.
Hadi vur.
Oğlum.
Oo.
<laughs> Ne bizim adam? Beni bekle dostum. Ha. Biraz da Yiğit konuşsun be. Yoruldum he. Yiğit konuşur musun lütfen? Lütfen. Please. Shut the fuck off.
Shut up man.
Oo, adam tabi arabanın orada doğuyor. Aa, biz yani zahmet yani tuvalete bile ne yürüyerek götürüyorlar bizi. Halbuki ben arabayla gitmek istiyorum. Çünkü çok sıkıcı. Şifle hızlı koşuyor ama ben hızlı koşmayacağım. Adam yoruldu. Ben yorulmasını istemiyorum. Yazık.
Ne
Diğer adam nerede ya?
şimdi
Bineceğim zaten.
Ben üstüne beslen üstüne beyaz.
Ben sürüyorum. Ey.
Wow.
Pro'yum pro. Pro'yu. Adı da bu bu kanalın ismini çok güzel bir hikayesi var. Onu da vlog çekersek yakında söyleriz vlogda ama çok komik ya, harbi diyorum.
O kadar da kısa ki.
Çok kısa. Çok kısa ve çok komik.
Çok özlü.
Özlü sözlü DuptGame. Pa, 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 pa. Ya bu videoya intro koymayabilirim çünkü introlara daha alışamadım ben. Yani koyun yorumlarda bildirin onu da. Bilmiyorum intro koyabilir miyim yani ben introsuz daha iyi seviyorum. Bir de renderlamak hiç yani zahmet, üşeniyorum be ya. Ama derseniz koyarız. Oo, altıya üç. Adam. Aa, ad-, bir adam çıkmış, diğeri girmiş. Tabi yani benim sayemde hiç adam öldüremiyor ya. Yani proyum yani. Lan o adamlar nerede? <laughs> Evet, Yiğit arkadaşımız da fuck you yapıyor bana. O benim. He, ben aldım, ben aldım. Ee, ezik, ezik ben aldım. <laughs>
Bu sefer tabii
Headshot. Dat dat dat. <laughs> Öldü. <laughs> Öldü. Rahmetliyi çok iyi bilirdim. <laughs> En son arabasına bindi. <laughs>
en son
<laughs> Rahmetli arabasını çok seviyordu. Arabada öldü. <laughs> Mezarı topunla gömeceğim. <laughs> Buradan içini görebiliyormuşuz lan. Oğlum o adamlar nerede? Bana niye hiç görünmüyorlar ya? Arkadaşlar videoyu burada durduralım ya da şu saniyenin bitmesini mi bekleyelim? Çünkü uzun sürdü. Bir dakika, bir adam daha öldüreyim, durduracağım diyor.
<laughs> Senin video bir yıl sürebilir.
Dur, kapatacağım. Duraklamayacağım.
Sakin ol.
Aynen, bayağı sarıyor yani, unuttum yani. Bayağı sardı oyun. Oyun.
Hani sen dedin ya adam öldürebilir. <laughs> Adam öldürebilir.
Ya oğlum nerede adamlar, nerede ya?
Tamam saniye bitsin.
Son bir kere daha yanlasam. Bu yanlama da size. Lan hala mı bitmedi?
<laughs>
Arkadaşlar bu videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Yiğit bir şey demeyeceğim. <laughs> Yiğit.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. <laughs> Bay bay.